Merhaba, ben Tuncay Can Polat. Bugün Photoshop 2021'de Select and Mask özelliğine eklenen yenilikleri inceleyeceğiz ve bir uygulama yapacağız. Uygulamamıza başlamadan önce Windows'tan bana bu çalışma için gerekli araçları açıyorum. Layer, History ve Properties araçlarını açıyorum. Bunları şöyle yerleştiriyorum. Şöyle koyalım. Properties'i altına koyuyorum. Böyle bir yerleşim yapıyorum. Bunlara ihtiyaç duydukça açıp kapatacağım. Bir tane görselim var. Bir kadın görseli. Şimdi öncelikle buradaki kadın görselindeki kadını seçebilmemiz için Select bölümünden Subject aracını kullanabiliriz. Ctrl D diyerek seçimi iptal ediyorum. Dilersek buradan Object Selection Tool seçiyorum. Buradan Rectangle değil Lasso seçimi seçiyorum. Object Selection Tool içine aldığımız objeleri seçmemize yarıyor. Buradan Select Object deyip direkt bu objeyi seçebilir, kadını seçebiliriz. Ama ben böyle seçmiyorum. Object Select Tool ile şöyle seçmek istediğim bölgeyi sınırlıyorum ve görselimdeki kadını seçiyorum. Buralarda biraz sıkıntılar oluştu. Bunları giderebiliriz. Şöyle Lasso Tool'la veya diğer seçim tool'larıyla veya buradan Object Select Tool'dayken Shift tuşuna basıyorum. Şöyle. Eğer burayı gideremiyorsam bunu Lasso, Polygon Lasso Tool ile yine Shift tuşuna basarak şuradan alt tuşa basıyorum. Buradaki sıkıntıyı gidermek için. Çanta bölümüne geçiyorum. Buradan herhangi bir sıkıntı şu anlık yok. Parmakların arasındaki beyazlığı giderebilmek için Magic Tool'u seçiyorum. Tolerans değerim şu an 20.
Lasso, Polygon Lasso Tool seçiyorum. Alt tuşuna basıyorum. Şuradaki beyazlıkları da böylelikle gideriyorum. Herhangi bir seçim aracındayken, örneğin Object Selection Tool'dayken Select and Mask bölümüne geçebiliriz veya Select bölümünden Select and Mask bölümüne geçebiliriz. Seçimimizdeki saçlarda beyazlıklar kaldı. Bunu giderebilmek için Refine Edge Tool, Refine Edge Brush Tool seçiyorum. Böyle diyerek yapabiliyorduk. Ama dilersek şuradan da Refine Hair dediğimiz zaman buradaki saç bölgesindeki sıkıntıları giderecektir. OK diyorum. Şurayı da hemen düzeltelim yeniden. Layer aracımı açıyorum. Buradan bu layer'ımı kopyalıyorum. Buna kadın diyelim. Layer'ımızın ismini. Seçimimi gerçekleştirdim. Maskeliyorum. Alttaki layer'ı kaldırdığım zaman mask'ı görüyoruz. Ben burada yaptığım işlemin arka planına farklı bir obje uygulamak istiyorum. Farklı bir resim yerleştirmek istiyorum. Ama bunu yapmadan önce öncelikle bir tane daha kopya çıkaralım. Elimizde bulunsun. Ne olur ne olmaz. Buna da arka plan diyelim. Çünkü buradaki gölgelere ihtiyacım olacak. Ben bu gölgeleri kullanmak istiyorum. Normalde şu an ben herhangi bir resmi seçip arka plana atabilirim. Ama şuradaki gölgeleri kullanmak istiyorum. Çalışmama derinlik kazandırabilmesi için. Ama şuralarda sıkıntılar var. Girintiler ve çıkıntılar var. Ben normalde renk kanallarını kullandığım zaman bile buralarda sıkıntı yaşayacağım. Önce buradaki background'daki şuradaki çıkıntıları gidermem gerekiyor. Bunun için şuradaki demin seçtiğim seçimi kontrol tuşuna basarak kadındaki mask tool'una tıkladığım zaman seçiyorum. Filter bölümünden, pardon, Selection bölümünden, Modify bölümünden Expand diyerek seçimimi büyütüyorum. Örneğin 15 diyelim piksel değerinden. Bunu da Edit bölümünden Fill diyerek Content Aware seçeneğini seçiyorum. Yani arka plana uygun şekilde doldur diyorum. OK diyorum. Ve böyle bir seçim gerçekleştirdi. Buraya bir tane layer ekliyorum. Örnek bir renkle dolduruyorum. Foreground color diyerek referans olarak kullanacağım bunu. Ctrl D diyerek seçimimi iptal ediyorum. Buradan gelip bir de buraya curve uyguluyorum. Sadece alttaki layer uygula. Çünkü beyaz olduğu için bazı şeyler gözden kaçabilir. Koyulaştırdığım zaman daha detaylı çalışabilirim. Layer bölümüne tekrar geçtim. Arka plan layer'ımı seçelim. Buradan Patch Tool'u seçiyorum. Öncelikle şuralara hemen Patch Tool'dan bölgemi seçiyorum ve doku doldurmak istediğim, yani uygulamak istediğim bölgeye çekiyorum. Oranın dokusuyla dolduruyor. Örnek dokuyla. Bazı bölümlerde klon aracını seçmem gerekiyor. Alt tuşuna basıp doku örneğimi seçiyorum ve doku uygulamasını gerçekleştiriyorum. Yine patch aracımı seçiyorum. Şuraları da, buralardaki çıkıntıları da gideriyorum. Daha ince çalışılabilir tabii ki yani. Tabii ki bu da zamana bağlı. Herhangi bir sıkıntı kalmadı. Gölgelerimizi koruyarak arka plandaki çıkıntıları temizledik. Şimdi buradaki curve'ü delete diyerek silelim. Layer 1 referans layer'ını da silelim. Bunu açıyorum. Üstteki zaten görselimdeki kadını masklamıştım. Gölgelerimi de ayarladım. Buna gölge diyelim. Veya Open diyerek arka plana atmak istediğim resmi açıyorum, görseli. Bir duvar görseli. Bunu da Move Tool'dan seçip bu çalıştığım çalışmanın içine atıyorum ve kapatıyorum bunu. Ctrl T diyerek Free transformasyon uyguluyorum. Şurada zincirim açık. Yani enle boyunu orantılayarak büyütür veya küçültür. Eğer o açık olmasaydı Shift tuşuna basarak yapmamız gerekecekti. Açık olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Enter dedim. Şimdi bunun kanalını ayarlıyorum. Linear Burn'u seçiyorum. Burada kalsın. Gölgelerim burada. Gölgelerde herhangi bir çıkıntı yok. Kadın layer'ımı seçtim. Bir grup oluşturuyorum. Buna da kadın grubu diyelim. Maskımı grubun üzerine bırakarak gruba uyguluyorum. Ve layer'ımı da grubun içine atıyorum. Masklı tekrar. Buradayken Adjustment Layer'lardan renklerle oynamaya başlıyorum. Hue Saturation uyguluyorum. Buradan Saturation değerini azaltıyorum. Solduruyorum renkleri. Lightness veya burada her renk değişikliği istemiyorum. Sıfırda kalsın. Veya buradaki hazır şablonlardan seçebilirsiniz. Tekrar Layer'a geldim. Hatta şöyle yapalım. Layer'dan Properties araçlarımızı şöyle alalım. Geldim, yeni bir Adjustment Layer ekliyorum. Curve ekliyorum. Veya Brightness Contrast'ı ekleyelim. Grubumu kapatıyorum. Arka plan görselimin opasitesini azaltabilirim biraz. 90 yapalım. %10 bir opaklık verdim. Şimdi elbiseyi değiştirmek istiyorum. Buradaki siyah elbiseyi. Bunun için de şuradaki layer'ımı seçiyorum. Bunun bir kopyasını çıkaralım yine. İhtiyacımız olabilir.
Bunu da Select bölümünden, Select and Mask bölümünden Color veya Object olarak seçebilirsiniz. Ben Color seçiyorum. Alt tuşuna basarak buraları iptal ediyorum. Sadece elbiseyi seçmek istiyorum. OK diyorum. Seçimde sıkıntılar var. Bunları da gideriyorum hemen. Shift tuşuna basarak Polygon Tool ile şuradaki sıkıntıları gideriyorum. Pardon, alt tuşuna basacaktık. Ya şöyle yapalım. Her neyse, bunu seçelim yine. Polygon Tool ile.
Select bölümünden, Modify bölümünden, Expand bölümünden bir piksel büyütelim. Bunu da masklıyorum. Grup oluşturuyorum. Bu gruba kırmızı renk verelim. Buna da orange, turuncu diyelim. Yine maskemi taşıyıp grubun üzerine bırakıyorum. Layer'ımı da içine atıyorum. Buna da elbise diyelim. Buna da yine Adjustment Layer'lardan Hue Saturation uyguluyorum. Saturation değerimi çoğaltıyorum. Şurayı seçip direkt bunu iptal ediyorum. Elbise layer'ını seçtim. Hue Saturation uyguluyorum. Buradan kontrol tuşuna basarak renk seçiyorum. Şöyle. Renk miktarımı arttırıyorum şöyle. Renk aralığımı, referans aralığımı. Dilediğim bir rengi seçiyorum şuradan. Ve elbiseyi de değiştirmiş olduk. Şimdi master bir layer atabiliriz. Bir tane layer açıyorum. Ctrl A diyorum. Şöyle bir renkle dolduruyorum. Foreground color olarak. Bunu da kanal olarak color'ı seçiyorum. 20 yapalım opacity değerini. Ve çalışmamı kaydediyorum. Ve çalışması diyelim. OK dedim ve kaydettim. Bugünlük böyle bir uygulama yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir uygulamada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.